İyi de şimdi biz bunu dikkate alarak bu metinlerle nasıl bir ilişki kuracağız? Eder demez okuyacağız bunu, değil mi? Yani hani bu sebeple e, o zaman biz okumayalım diyecek halimiz yok. Nasıl okuyacağız? Bu soru da hiç sorulmamıştır. Çünkü denmiştir ki işte onun da keyfi öyle istemiş. Bu bir edebiyat tarzıdır. Yani bu sonra da taklit edilmiştir değil mi? Berkeley'nin Hylas ile Philonous arasında dört konuşma mıydı o? <clears throat> Hylas hüle, Philonous nos sever yani dolayısıyla nos ve hüle madde, maddeci ve işte materyalist ve idealist aslında net olarak böyle. E bunları da birbiriyle konuşturmuştur. Ya şimdi sen ne söylüyorsun? İdeaları yiyip içiyor muyuz filan gibi böyle gayet eğlenceli o diyaloglardaki espriler filan da vardır. <clears throat> Ama bu yani <laughs> Berkeley'ninki aslında bu anlamda okunabilir bir diyalogtur. Yani Berkeley'nin yaptığı tarzda bir felsefe o diyalog metninden okuyarak muhakeme yoluyla <laughs> anlaşılır ve yapılabilir. Platon'unki değil. Peki neden? Çok basit. Çünkü tekraren hocası Sokrates'ten öğrendiği çok temel meseleyle ilgili. Bu erdem meselesi. Şimdi erdem deyince tabii zaten en temel sorunlardan biriyle karşılaşıyoruz felsefe tarihinin. Bütün bir felsefe tarihinin aslında Aristoteles'in eseri olduğunu görüyoruz. Ama hangi anlamda? Hocası Platon'un anlama ve şerhi anlamında, yorumlaması anlamında. Yani bizim bildiğimiz Platon, Platon'un kendi içinde ne olduğu değil, Aristoteles'in bize anlattığı Platon. Mesele bu. Şimdi burada ciddi bir sorun var. Niçin? Çünkü biz Aristoteles'e basit anlamda şunu söyleyemeyiz. Şimdi sen o demiş ki metin üzerinden muhakeme yoluyla felsefe yapılmaz. Sen oturmuşsun diyalogları okumuşsun. Hayır hayır. Mesela Parmenides diyaloğunu Aristoteles'in okuması imkansız. Aristoteles okuyarak o, oturup Third Man Argument o meşhur yani o şeylerle, idealarla ilgili eleştirinin yani bilinen o formal ifadelerini filan mümkün değil. Orada geçiyor çünkü. Parmenides de doğrudan doğruya Platon, Platon bunu genç Sokrates'e karşı <laughs> olgun ve bilge Parmenides'le Sokrates'in o idea anlayışıyla dalga geçiyor. Diyor ki senin idealar ne oldu şimdi? Ay anlıyorum diyor o genç hevesini filan, sevgini takdir de ediyorum ama dolayısıyla ona böyle bir dizi eleştiride bulunur. Şimdi <clears throat> Aristoteles'in Platon'a yaptığı eleştirilere bakıyorsunuz aynı. Şimdi bu durumda şu karara varmak zorunda kalıyoruz. Platon Parmenides diyaloğunu okumadı.
E şimdi zaten şimdi Aristoteles'e şöyle diyemeyiz ki metin üzerinden sen okudun diyalogları, on beş yıl akademide öğrencisiydi. Herhalde Platon'la <laughs> karşı karşıya geldiler diye düşünüyor insan. Yani bunu sonrakilere söyleyebiliriz ama Aristoteles'e söyleyebilir miyiz? O orada bir, bir, bir ilginç bir durum var. Ancak şunu söylemek isterim. Mesele bura, burayla da sınırlandırılamaz. Burada çözülmesi gereken düğümde başka önemli bir isim daha var. Parmenides. Felsefe tarihinin sayfasını gerçekten açmak istiyorsak ve temellendirmek, şu üç düşünürü bir arada birlikte ve aynı zamanda birbirine karıştırmadan iç içe okumak ve anlamak zorundayız. Parmenides, Platon ve Aristoteles. Ayrıca Platon'un Sokrates'le, hocası Sokrates'le olan ilişkisini de bir netleştirmemiz lazım. Diyaloglardaki karşımızdaki Sokrates kimdir? Sokrates'in kendisi midir? Yoksa bize Platon'un biçimlendirdiği, resmettiği bir Sokrates midir? Başka Sokratesler de var başka metinlerde. Dolayısıyla bir defa olayın bu naivitesini bir ortadan kaldırmak lazım. Çok naif bir bakış var. Hala hükmeden felsefe tarihinde. Platon'la ilgili. İşte o idealar aleminden tutun da atın ideasına kadar gidiyor mesele.